Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Bir süredir video çekemiyorduk. Ee, ancak fırsat bulabildik. Bugün Maçkolik'in halka arzı geldi. Ee, biliyorsunuz daha önce de anlatmıştık fakat onaylanmamıştı. Tabii endekste çok büyük sert düşüşler olmuştu. Çöküşler olduğu için ben ertelenmiş olabileceğini düşünüyorum. Şimdi size Maçkolik e, halka arzının detaylarını genel olarak anlatacağız. Tabii bu videoyu bekleyenler vardır. Ee, bizi izleyenler, ondan sonra yatırıma karar veren pek çok e, takipçimiz oluyor. Tabii ki anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak analiz yapıyoruz, inceleme yapıyoruz. Talep toplama bilgilerine baktığımız zaman Maçkolik e, dağıtım şekli sabit fiyat, eşit dağıtım, talep tarihi on dokuz yirmi Ocak. Saat yazmışım ama öyle bir ibare göremedim. O yüzden bundan emin değilim. Muhtemelen normal saatlerdir. Evet, silelim bunu. Ödeme şekli nakit veya teminat diyebiliriz. Teminat da gösterebiliyorsunuz ama zaten öyle çok büyük paralar koyacağız bir halka arz değil. Çok da önemli değil. Halka arz fiyatı otuz sekiz T L. Dağıtılacak miktar sekiz milyon beş yüz bin. Çok çok düşük lot var. Tabii fiyatı da otuz sekiz T L olduğu için e, orta büyüklükte bir tahta üç yüz yirmi üç milyon T L'lik bir arz büyüklüğü var. Fiyat istikrarı ise çok abartı bence. Zaten alt üstü sekiz milyon beş yüz bin lot var. E, beş gün boyunca her gün bir milyon yedi yüz elli bin adet fiyat istikrarında kullanacak mı? Zaten yurt içi bireysele verilen üç nokta üç milyon. Yani bir milyon yedi yüz elli bin adet girdiğin zaman e, çok pek mümkün değil o tavanın bozulması. beş gün boyunca zaten az lot var. Orta büyüklükte de bir tahta. Herkese çok komik lotlar düşeceği için e, bu fiyat istikrarı her türlü işe yarar diye düşünüyorum. Katılıma uygunluğu tabii ki uygun değil. Tabii ki uygun değil. E, neden uygun değil? Çünkü içinde bahis sitesi var. Özellikle iddiacılar bilirler bizim gibi. E, yani biz de zamanında lisedeyken falan e, iddiaya her e, futbol takip eden, maç takip eden erkeğin hepsi demesek de büyük bir kısmının yolu illaki iddiadan, bahisten geçmiştir. İllaki görmüştür. Tabii Maçkolik sahadan bunlar e, eski iddiacıların, eski bizim gibi futbol tutkunlarının çok e, yakından bildiği siteler, uygulamalar zaten. Tahsilat oranları değişiyor. Bu hani anlatmayacağım Maçkolik'i zaten de daha öncesinden anlatmıştık. Hatta bununla ilgili bir tanıtım videosu çekmiştik. yüzde otuz dokuzunu yurt içi bireysele, yani sadece üç milyon üç yüz on beş bin gibi çok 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 düşük bir lot verilecek. yüzde kırkı yurt içi kurumsala, üç milyon dört yüz bin lot yurt dışı, yurt içi kurumsala, yüzde yirmi yani bir milyon yedi yüz bin yurt dışı kurumsala, yani malın yüzde altmışı zaten kurumsala ayrılmış. K Y'ye sadece yüzde otuz dokuz, yüzde bir de şirket çalışanları seksen beş bin lot da onlara ayırmışlar. Tabii ki yurt içi bireysel ve şirket çalışanları eşit dağıtım iken yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal daha sonra karar vereceklermiş. Kaç lot düşer? iki yüz bin kişiden başlayacak olursak on altı lot, altı yüz lira koysak yeter. üç yüz bin kişi başvurursa on bir lot, dört yüz on sekiz lira. on bir lot gerçekten biliyorum size de çok komik geliyor ama yapacak bir şey yok. Çok az lot ayrılmış. dört yüz bin olursa sekiz lot, beş yüz bin olursa altı lot, altı yüz bin olursa beş lot, yedi yüz bin kişi girerse ki şu sıralar genelde beş yüz altı yüz bin civarı kişi giriyor. Yani bunu arkadaşlar üç yüz dört yüz lira sallasanız yeter de artar bile. dokuz yüz bin kişi başvurursa da üç lot. Dediğim gibi yani üç yüz maksimum maksimum.
Yeter de artar. Hangi banka ve kurumlar var? Tabii her banka ve kurum yok. Bu arada bu simgeler temsilidir. Bunu söyleyelim. Acar Yatırım, Alternatif, Alnus, Deniz, Garanti, İş, Global, Halk, I C B C, I N G, Info, Meksa Yatırım, Osmanlı, Oyak Yatırım, Filip, Piramit, Q N B, Taciler, Bizim, Tera, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat, Dinamik, Investas, İntegral, Şeker, Ahlatçı, Ata, Burgan, Trive ve Turkish Yatırım var arkadaşlar. Bunlar var. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz oluyor? Vallahi inan, inanın ki bilmiyorum. Yani belki burada yüzden fazla halka arz anlattım. Neden halka arz olduğunu bilmediğim herhalde e, belki de ilk, belki de vardır da ben hatırlamıyorum. Eski takipçilerim biliyordur. Yani neden halka arz olduğunu bilmediğim arzlardan biri. Çünkü böyle bir rapor yok. Yani ben görmedim. Varsa da ben görmedim. Ee, tabii ki kendine göre illaki sebepler vardır. Fakat ben izah, onaylı izahnamede ya da tasarruf sahiplerine satış duyurusunda halka arz amacıyla ilgili bir ibare, e, bir şey görmedim. Hukuksal sorunlar bulunamadı. Kredi, teminat, ipotek e, önemli, önemli bir hukuksal sorunu yok. Paylar üzerinde rehin var. E, bu da bir kredi e, temini olduğu için rehin verilmiş ve kredi sözleşmesi imzalanmış. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket iki bin bir yılında kurulmuş. Ne iş yapar? Tabii ki dediğim gibi bizim gibi maçla, sporla, futbola uğraşanların e, çoğunun bildiği bir site, uygulama. E, Android ve iPhone uygulaması da çıktı. Spor haberleri yapıyor, yorumları var, internet hizmetleri var. Şirketin avantajları ne? Tabii ki hepimizin yakından bildiği bir marka olduğu için marka bilinirliği, tutkulu taraftarlar, hepimiz e, ta-, tuttuğumuz takımın E, nedir şeyine bakıyoruz tabii ki. E, puan durumuna, e, işte attığı gollere, asist krallığına, skorlara, istatistiklere ve spora olan ilgi tabii her geçen gün büyüyor. Şirketin dezavantajları ne? Aşırı rekabet. Ya bu alanda çok fazla site, çok fazla uygulama var ve bu alana adım atmak çok basit sermayelerle oluyor. Yani bir insan gücünüz olsun ve elinizde bir bilgisayar olsun, çok kolay bir şekilde girebiliyorsunuz. Bu da rekabeti arttırıyor tabii ki. Siber saldırılar, yani tabii ki internet hizmetleri ve dijital bir iş olduğu için siber saldırılar maalesef en büyük sorunlardan. Satışların düşmesi, satışlar düşebilir ilgi azaldığı zaman. Yavaş, çok yavaş büyüyen bir sektör. Nitelikli personel açığı olabilir çünkü nitelikli personele ihtiyacınız var, özellikle de yazılımcılar. Sözleşme ve altyapı sorunları bulunabilir. Temettü politikası diyor ki karının yüzde ellisini dağıtmayı taahhüt etmiş. Bilançoya baktığımızda yüz yetmiş bir milyon aktifi olduğunu görüyorum. Kasasında yetmiş sekiz milyon nakit var. Gayet güzel. otuz milyon ticari alacağı var. yüz on sekiz milyon dönem varlığını görüyoruz. kırk sekiz milyon maddi olmayan varlığı, elli üç milyon duran varlığı. Yani yüz yetmiş bir milyon aktifi var. Öz kaynak yükümlülüğe baktığımızda tabii yüz yetmiş bir milyon demiş. on iki milyon dönem karı vergi yükümlülüğü var. Ee, kısa vadeli sadece yirmi dokuz milyon borcu var. Bunun yedi nokta yedi milyonu diğer kısa vade, üç milyon diğer borç. Yani kasasındaki nakitle bütün borçlarını ödeyebilecek güce sahip, e, bir şirket olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli sadece bir nokta dört milyon, sermayesi sekiz nokta iki milyonmuş, yirmi beş milyon yapmışlar. E, yirmi beş milyon sermayesiyle yüz yetmiş milyon öz sermayesi de gerçekten güçlü, yüz kırk milyon öz sermayesi de gerçekten güçlü, e, küçük ve güçlü bir tahta. E, yetmiş milyon kar elde etmiş. Geçen sene de otuz milyon net karı var. Öz kaynakları yüz kırk milyon diyebiliriz.
Net satışlara bakalım, yirmi sekiz milyondan bakın net satışlarını son dört çeyrek, en son yüz yirmi üç milyon yapmış. Geçen seneyi geçmiş, geçen iki bin yirmi bire geçmiş sadece üçüncü çeyrekte. Son çeyrekle beraber yüz yetmiş iki milyon satış bekleniyormuş. E, brüt kar yüz otuz bir milyon bekleniyormuş. EBITDA yüz iki milyon FAVÖK olarak da geçiyor. kırk yedi milyon yedi yetmiş iki milyon olmuş. En son yüz iki milyon bekleniyor. Yani yüz milyon kar. E, doksan sekiz nokta yedi milyon EBITDA, otuz bir milyon finansal geri gider şu bu derken net kar yüz yedi milyon bekleniyor. yetmiş milyon kar elde etmiş demiştik zaten. Geçen sene aynı çeyrekte kırk sekiz milyon. Evet. E, fiyat tespit raporuna da baktığımız zaman İ N A indirgenmiş nakit akışını kullanmışlar yüzde yetmiş. Neden? Ben şundan dolayı düşündüm. Çünkü e, borsamızda buna benzer bir hisse yok. Evet, bilişim sektöründe hisseler var ama e, bu alanda spor hizmetleri ve eğlence hizmetleri veren doğrudan bir hissemiz yok. Bu yüzden muhtemelen İ N A'yı esas almışlar. Yurt dışında da halka açık böyle bir şirket yokmuş. Yani bu sadece Türkiye değil, yurt dışında da tabii fiyat, e, bu izahnameye göre konuşuyorum. Sadece Türkiye değil, yurt dışında da ilklerden bir arz bu olacak. BIST bilişim endeksini almışlar tabii yüzde yedi buçuk emsalleri. Yurt dışını almışlar yüzde yedi buçuk ana pazar, yüzde yedi buçuk hizmet endeksi yüzde yedi buçuk. Toplam kırk yedi buçuk lira para çıkarmışlar. Yani burada bir iskonto var, yüzde yirmi iskonto olduğunu söylüyorlar. E ve EBITDA'da sekiz nokta dokuzmuş, iki bin iki son çek sekiz nokta biri düşecek diyor. E V net satışta beşmiş. Yani bizim sunumumuz, slaytımız bu kadar. Biraz da detaylardan bahsedelim tabii ki. E, re-, bakıyoruz şirketin gelirleri yüz sekiz milyon haz-, e, otuz Eylül'de yüz sekiz milyon, e, reklam geliri elde etmiş. Bunun elli altı milyonu mobil reklam geliri, otuz yedi milyon şans oyunu, işte bahis dedik ya, bahisçiler. otuz yedi milyon gelir elde etmiş. Yani sürekli hani internet sitelerine girdiğinizde bahis reklamları çıkıyor. Demek ki buradan güzel ödemeler alınıyor. yedi nokta iki milyon web sitesi reklam geliri, altı nokta dört milyon proje bazlı, on beş milyon yazılım hizmet geliri, yüz yirmi üç milyon gelir var. E, gördüğünüz gibi yani gelirin büyük çoğunluğu şans oyunları ve reklam gelirleri. on sekiz ay boyunca bedel sermaye artırımı yapmayacak. Ortak da yüzde ondan fazla olan altı ay boyunca bedel sermaye, bir yıl boyunca altı ay boyunca değişik değişik bedel sermaye artırımı yapmayacağını söylüyorlar. E, Maçkolik yine kullanıcılar üç ana spor dalı futbol, basketbol, tenis veriyormuş. yüzden fazla ligde canlı skor bilgisi, maç içi takip olma, şut, işte, e, istatistikler, takım spor. E, yine basketbol, futbol, tenis, branşlar ilişkin form, özet görüntüler, geçmişe dönük istatistikler, branş, e, haberleri, sahadan, özellikle eskiden beri sahadanı ben biliyorum. Sonra Maçkolik var. Bu çok fazla site açıldı tabii ki. iki bin üç yılında da, e, özellikle Maçkolik takipçileri, Maç, benim gibi, e, Maçkolik'i kullananlar, e, severler. Bakın diyor ki, e, ne yapacağım? Maç sayfasına ısı haritası, şut haritası, hücum yönleri, aksiyon alanları özellikler getireceğim. Sol menüde kendi on bini kur entegrasyonu getireceğim. yüzde elli herhalde yüzde ellisi tamamlanmış. yirmi üçte tamamlanacak. Bu menü sayesinde, e, sen kendi oyuncağını seçeceksin ve bunu sosyal medyada paylaşabileceksin. Maç skoru olasılıkları, bu iddiacılar seversiniz, yüzde yirmi beş. Voleybol sporun ana sayfada video gösterimiz tenis yüzde kırk. Global uygulamanın desteklediği dillerin sayısı yirmiye çıkacakmış. Fransa bölgesel ligi kadro verileriyle beraber maçların oynaması olanak veren entegrasyon olacakmış. Ve Fransız Ligi'ne ait tarihsel veriler entegrasyon. Tabii Fransa Ligi'nde de gelirleri var. Güçlü yönleri işte mevcut potansiyel, artan ilgi, teknoloji, verilen verimler, fırsatlar, yerel talepler, e, yeni şık güzellikler. Zayıf yönler işte E, aşırı rekabet falan söyledik. Tehdit de sektör sıkıntıları, döviz kuru vesaire. Buradan yine reklam gelirleri yüz sekiz milyon biraz önce anlattık. Yazılım gelirleri var on beş milyon. E, otuz Eylül net satışlar yetmiş bir milyon. Reklam geliri kırk milyon. Mobil reklam on beş milyon. Yazılım toplam seksen altı milyon. Bakın net satışlarının seksen altı milyonu Türkiye'ye, otuz altı milyonu da Fransa'ya yapmış. Fransa'da da bir şirketi almış. Böylece orada güçlü bir bağ var. E, bunun yüzde yani satışlarının yüzde yetmişi Türkiye, yüzde yirmi dokuzda e, nedir? Fransa'ya yapıldığını görüyoruz. Teminat gösterebilirsiniz dedik. Evet, işte bunları para piyasası, kısa vadeli borçlanma, kamu özel borçlanma fonu, T L D İ P devlet iç borçlanma senedi, Eurobond, özel sektör borçlanma, kurum e, ihracı, ÖSPA yani özel sektör e, borçlanma araçları, kira sertifikası, kira sertifikası fonu, hisse senedi fonları, e, borçlanma aracı fonu, değişken fon, BIST otuza yer alan fonlar, döviz, vadeli mevduat katılma, vadeli ve mevduat katılma fonları gibi gibi. E, oranlara baktığımızda çok güçlü oranlar görüyoruz. Küçük ve güçlü bir tahta demiştik. Bakın cari oran dört. bir olması yeterli dört. O kadar güçlü. Likit oran üç doksan iki. bir olması iyidir. Harika. üç doksan iki ne demek? Kasası nakit dolu. yüzde seksen iki öz kaynak e, per pasifleri var. E, kar marjları çok çok güzel. yüzde yetmiş altı brüt marjı var. yüzde elli yedi EBITDA marjı var. yüzde altmış iki net kar marjı var. yüzde yetmiş altı R O A yani öz sermaye karlılığı var. Gayet güzel, güçlü. Tahvil getirisinin çok çok üstünde. E, ve R O A yüzde elli yedi yatırılan sermayenin getirisi. Yani kar marjlarının çok güçlü olduğunu. R O I yüzde doksan yedilerde, hatta C R'de yüzde kırk beşlerde e, marjlar güçlü. Neden e, cai şey değil, katılıma uygunu? yüzde altmış dokuzu şirketin katılım finans iken uygun olmayan gelen oranı yüzde altmış dokuz. Bu muhtemelen bundan dolayı farklı bir amaç varsa, şey varsa da ben bilmiyorum. Yani e, zaten gelirleri, reklam gelirleri özellikle de e, iddia gelirleri çok olduğu için katılıma uygun olmaması gayet makul. Yani iddiadan dünya kadar gelir elde eden e, bir hisse. Tabii bu katılıma, e, katılımı soran arkadaşlar için söylüyorum. Tabii ki çok güçlü bir talep gelecektir. Çok az lot düşecektir. E, güzel bir tavan serisi olacaktır. Tahmini bu yönde. Katılıma uygun olmaması ve iddia gelirleri olduğundan dolayı ben katılmayacağım. Hani benim katılmama sebebim bundan. Zaten az lot düşer yani. Bakalım. Evet arkadaşlar, e, Maçkolik hakkında bunları söyledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen kanalımıza önermeyi, beğenmeyi ve bildirimi açmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar.